Arkadaşlar öncelikle videoyu durdurun ve biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki x üzeri 4 eksi 40x kare artı q eşittir 0 denkleminin 4 tane reel kökü bir aritmetik dizi oluşturuyorsa burada q'nun alabileceği değerler nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle kökler oluşturalım. Köklerin bir aritmetik dizi oluşturuyor. Yani iki tane kökün arasındaki fark hep aynı kalacak. Dolayısıyla ben burada kökleri şöyle oluşturabilirim bakın. Köklerden biri a ise diğeri a artı b, diğeri a artı 2b, diğeri de a artı 3b'dir. Peki, şimdi ben burada köklerin formunu bulduğuma göre nasıl kullanabilirim bunları? Tabii ki kökler toplamı ya da kökler çarpımı gibi bilgileri kullanacağım. Peki kökler toplamı nasıl bulabilirim? Benim elimde dördüncü derece bir denklem var. Ben dördüncü derece denklemleri biliyor muyum? Aslında biliyorum arkadaşlar. Bana Vieta teoremi bunların ne olduğunu söylüyor. Mesela ben şu sağ tarafta size bilgiyi yazayım ve birinin nasıl çıkartılacağını da göstereceğim. Diyelim ki a çarpı x üzeri 4 artı b çarpı x küp artı c çarpı x kare artı d çarpı x artı e eşittir 0 gibi bir denklem var. Bunun kökler toplamı aynen şöyle bulunuyor bakın. Kökler toplamı eşittir eksi b bölü a. Aslına bakarsanız arkadaşlar ikinci derece denklemlerle aynı. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim birinin. Burada kökler çarpımını da bulabiliyoruz biz. Kökler çarpımı da yine arkadaşlar e bölü a yapıyor. Aynı c bölü a olduğu gibi burada da direkt e bölü a oluyor. Yani ikinci derece denklemlerde nasılsa burada da sabit sayıyı en yüksek dereceli terimin katsayısına biliyoruz. Peki ben burada bir bilgi daha biliyorum. O da şu. Köklerin ikili çarpımların toplamı. Yani mümkün olan tüm ikilileri çarpıyorsunuz. En son bunları topluyorsunuz. Arkadaşlar bu da burada şöyle yapıyor. Direkt c bölü a yapıyor. Şimdi bu bilgi bir kenarda dursun. Peki ben size sadece burada şey göstermek istiyorum. Nasıl kökler toplamını bulabilirim? Bunu göstermek istiyorum. Burada dur. Şimdi diyelim ki arkadaşlar benim bu dördüncü derece denklemim baş katsayısı k olmak üzere k çarpı x eksi a çarpı x eksi b çarpı x eksi c çarpı x eksi d eşittir 0 şeklinde olsun. Bakın tamamen çarpımın bilgisini kullanaraktan kökler toplamını bulacağım. Benim aradığım şey ne arkadaşlar burada? A artı B artı C artı D. Peki ben üçünüzden x çarpanını alsam diğerine ne kalacak? Diğerinde de sayı kalacak. Ve baştaki k ile de zaten daima çarpılacaklar. Şimdi çarpımlarından birini alıyorum. Bakın k'yı zaten aldım. Bunların üçünden x, x çarpı x çarpı x çarpı diğerinden eksi d geldi. Arkadaşlar yine k çarpı x çarpı x çarpı x. Bu defa da eksi c'yi alacağım. Şimdi bakın birinden k zaten gelecek. X çarpı x çarpı x çarpı eksi b. K çarpı şöyle biraz daha yukarı alalım. X çarpı x çarpı x eksi a. Bitti. Zaten üçünden x aldığınız zaman arkadaşlar geriye kalandan da sayıyı almak zorunda kalacaksınız. Ben her birinden sayıların aldığı seçenekleri aldım. Şimdi bunları topladığım zaman da şunu görüyorum. Bakın k çarpı x küp parantezini alırsanız K çarpı x küp çarpı eksi a eksi b eksi c eksi d oldu. Bakın aslında kökler toplamının negatifle çarpılmış halini buldum. Peki ne yapacağım burada? Burada arkadaşlar bakın x küpün katsayısı zaten şu. Bunu eksiyle çarpacağım. Daha sonra k'ya böleceğim ki k yok olsun. Burada k dediğim şey de zaten x üzeri 4'ün katsayısıdır değil mi? Burada x üzeri 4'ü oluşturmanın bir yolu var. X, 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 x al. Bir de k ile çarp. Yani k çarpı x üzeri 4 oluyor. Dolayısıyla diyorum ki burada eksi ne yapacağım? X küpün katsayısı bölü aslında x üzeri 4'ün katsayısı. Arkadaşlar böylelikle kökler toplamını bulmuş oluyoruz. Bakın aynı şekilde ikili çarpımların toplamını da bulabilirsiniz zaten. O da x kareli terimleri bularak olacak. O zaman hemen buluyorum bakın. Topladım kardeşim size 4 artı şöyle kökler toplamı diyelim. 4a artı 6b yaptı. Bu da zaten eksi b bölü a'ydı. Ama burada x küplü bir terim olmadığı için katsayısı 0 aslında. Dolayısıyla direkt eksi 0 bölü 1 diyoruz. Yani 0. Şimdi 4a artı 6b 0 ise ben burada a ile b'yi aynı türden yazabilirim. O zaman diyeceğim ki a sen 3k isen mesela b de buradan eksi 2k olacak. Bakın 12k eksi 12k oluyor. O zaman benim köklerim aslında şunlar. Kökleri baştan ifade edebilirim. 3k, k, eksi k, bir kere daha 2k çıkartırsam eksi 3k. Şimdi bakın ben burada arkadaşlar doğrudan k'yı bulmak istiyorum. Kökler çarpımını bileceğim zaten. Bulacağım birazdan. Onu q'yu bulacağım aslında kökler çarpımını bulurken. Ama ondan önce köklerin ikili çarpımların toplamını kullanabilirim. Yani burada ne yapacağım aslında? 3k çarpı k, bakın şununla şunun çarpımı, artı 3k çarpı eksi k, yani eksi 3k çarpı k. 3k ile eksi 3k çarparsam artı dedim 3k çarpı eksi 3k. Şimdi artık k ile eksi k'yı çarpın. K çarpı eksi k. K ile eksi 3k'yı çarpın. K çarpı eksi 3k. Son olarak k ile eksi 3k'yı çarparsanız da arkadaşlar en son olarak k çarpı 3k gelecek zaten. Eksiler birbirini yok ettiği için. Bakın bunları topladığımız zaman ne oluyor zaten? Şuradaki 3k kare ile buradaki eksi 3k kare birbirlerini götürüyorlar. Arkadaşlar şuradaki artı 3k kare ile şuradaki eksi 3k kare de birbirlerini götürüyorlar. Geriye yalnızca şuradaki eksi 9k kare, şuradaki eksi k kare kalıyor. Bunları topladığımız zaman eksi 10k kare yaptı. Bu da köklerin ikili çarpımlarının toplamı zaten. Dolayısıyla köklerin ikili çarpımlarının toplamını biliyorum ben. Burada c bölü a'ydı direkt. Yani x karenin katsayısını x üzeri 4'ün katsayısına böl. Eksi 40'ı 1'e bölersem eksi 40. Dolayısıyla arkadaşlar k kare buradan 4 geldi. K'mız da ya 2 ya da eksi 2 geldi. Bakın ben burada k'nın değerlerini buldum aslında. Şöyle şuraya daha düzgün yazalım. Dolayısıyla artık Q'yu da bulabilirim. Q zaten arkadaşlar kökler çarpımını verecekti bana değil mi? Direkt burada E bölü A yapıyoruz. Yani benim köklerimin çarpımı, şurada en son kökler çarpımı diyorum.
Eşittir Q bölü 1. O da arkadaşlar zaten köklerim 3K çarpı K değil mi? Çarpı eksi K çarpı eksi 3K'ydı. Yani arkadaşlar artı 9 çarpı K üzeri 4 yapıyor. Benim K'm 2 olduğu için K burada 2 de olsa arkadaşlar 9 çarpı K üzeri 4. 9 çarpı 16 yapıyor. K eksi 2 olsa da yapıyor. Demek ki zaten sadece bir tane Q değeri varmış. O da 144'müş arkadaşlar. Şöyle buranın üzerini karalamak istiyorum. Şöyle hatta ikisinin de üzerini karalayalım. Hem bunun hem de bunun. Nasıl olsa yalnızca 144 değeri var. Bunlar zaten Q'ya eşitler. Şimdi aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Şöyle ekranı küçültüyorum esas almak isteyenler için. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel konu anlatımlarında ve soru çözümlerinde görüşmek üzere.